Gelmeyecek.
Acil bir şey olursa çağıracağım.
İhtimali var mı? Gelecek mecbur yoksa şey olmaz ama.
Yaşarım, ne var ne yok.
Hoş geldin abi. Oo, Sayın Başkanım. Bir şey hazırlayamıyorsun.
Hazır sayılır başkanım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim inşallah. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Belediye başkanlarım, değerli daire başkanlarım, değerli hazırun, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, Hizmet İş Sendikamızın kıymetli şube başkanları ve yöneticileri, sayın delege ve işçi kardeşlerim, değerli misafirler, basınımızın değerli mensupları, Hizmet İş Sendikası Kahramanmaraş Şubemizin on birinci Olağan Genel Kurulu'na teşriflerinizden dolayı hepinizi ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. Değerli delegeler, genel kurulumuzun yapılması için gerekli yasal çoğunluk sağlanmıştır. Bundan dolayı genel kurulumuzu açıyor ve kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şimdi genel kurulumuzu sevk ve idare etmek üzere divan heyetimizi oluşturmamız gerekiyor. Divan heyeti için önerisi olan arkadaşlarımızdan önerilerini bekliyoruz.
Kıymetli misafirler, biz de Hizmet İş Sendikası Kahramanmaraş Şubemizin on birinci Olağan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Yapılacak genel kurulumuzun Kahramanmaraş Şubemize, işçi camiasına, Hak İş Konfederasyonu'na, tüm emekçilere hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii Kahramanmaraş deyince uzun bir soluklu yol aklımıza geliyor. bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksen üçten bu tarafa hemen hemen otuz dört yıla yakındır bir süredir Hizmet İş Sendikası'nın kuruluşundan sonra harekete geçen en önemli şubelerimizden biri.
Biz emanet olarak bize bırakılan evlatlarına sahip çıkmak, onların eğitim hayatlarının tamamlanmasına katkı yapmak ve bundan sonra da onlara anne ve babalarının eksikliklerini göstermemek adına büyük bir sorumluluk üstlendik. Bu sorumluluğumuzun gereği olarak üçüncü ve son evladının düğününde de bulunmak adına bize daha önceden talepte bulunmuşlardı.
Siz değerli çalışma arkadaşlarımızla karşılıklı güven içerisinde, anlayış içerisinde, sevgi içerisinde mesai paylaşmaya devam ettik. Yaptığımız anlaşmalarda da karşılıklı olarak hamdolsun birbirimizi incitmeden, kırmadan gerekli karşılıklı anlayışları göstermeye gayret ettik.
Hak İş, Hizmet İş ve memur sendikacılığında yaptığımız hareket sarı ve kızıl sendikacılığa karşı yerli ve milli hareketin, orta yolun, bu ülkenin teminatı olan orta yolun garantisidir. Tekrar ediyorum. Bu ülkede yıllar yılı tekrar ederek üstüne basarak söylüyorum ve başka da bir şey söylemeye gerek yok. Hareketiniz, hizmet iş hareketi, sarı ve kızıl sendikacılığa karşı orta yolun, yerli ve milli hareketin garantisidir, teminatıdır. O yüzden sizi ne kadar tebrik etsek, ne kadar desteklesek, ne kadar size dua etsek azdır. İyi ki varsınız. Allah sizleri korusun.
Öncelikle aramızda bulunan ve ayrılmak durumunda olan yoğun programları nedeniyle sizlere hitap ederek ya da hitap edemeden ayrılan çok kıymetli milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, il başkanımıza e, ve ayrılan ayrılmak durumunda olan misafirlerimize huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Kendileri bize şeref verdiler, onur verdiler. Allah razı olsun. Değerli arkadaşlarım, bugün Kahramanmaraş'ımız için, Kahramanmaraş şubemiz için önemli bir gün. Şubemizin ekranda da gördüğünüz gibi çok geçmiş yıllara sari bir geçmişi var. on birinci Genel Kurulu'nu yapabilecek kadar uzun bir süredir burada faaliyette bulunuyoruz. on birinci Olağan Genel Kurul'a gelmiş olmamız nedeniyle, bugünü görmüş olmamız nedeniyle de Mevla'ya hamd ediyorum. Elhamdülillah.
Sayın Genel Başkanımız ifade ettiler. bin dokuz yüz seksenli yıllardan bugüne Kahramanmaraş'tayız, beraberiz, biriz ve Kahramanmaraş'ta çalışan bütün emekçilerin sesi olmaya devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da bu ses güçlenerek Kahramanmaraş'ta devam edecek. Tabii bu sendikamızın faaliyetleriyle ilgili ve çalışma yaşamımızın sorunlarıyla ilgili bir değerlendirme yapmadan önce, öncelikle önümüzdeki hafta içerisinde yıl dönümünü idrak edeceğimiz on beş Temmuz ve bununla bağlantılı olarak Suriye'de ve Irak'ta yaşanan dramla ilgili sizlerle kanaatlerimi paylaşmak isterim. Her şeyden önce on beş Temmuz'da hain darbe ve işgal girişiminde kaybetmiş olduğumuz teşkilatımızın çok değerli mensupları, konfederasyonumuzun çok değerli mensupları başta olmak üzere şehit vermiş olduğumuz yaklaşık iki yüz elli kardeşimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Onların yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah onlara kolaylıklar ihsan eylesin. Ülkemize ve milletimize de İnşallah bir daha bu şekliyle darbe girişimleriyle karşılaşmadan yoluna emin bir şekilde devam etmeyi Mevla nasip etsin.
Hizmet Sendikası Kahramanmaraş Şubemizin on birinci Olağan Genel Kurulu'na başta Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, KASKİ, on iki Şubat Dulkadiroğlu, Andırın, Çağlayancerit, Nizip, Nurdağ, Pazarcık, Türkoğlu, Afşin, Elbistan, Göksun, Ekinözü belediyeleri ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan taşeron işçilerimize ve diğer iş yerlerinde çalışan üyelerimize, Hizmet Sendikası ailesine hayırlı ve uğurlu olması Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Hizmet Sendikası yirmi dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kurulmuştur. Kuruluşunun üçüncü yılında Kahramanmaraş Şube Başkanlığımız, kuru, Başkanlığımız kurulmuş ve otuz sekiz yıldır sendika üyesi işçi arkadaşlarımıza hizmet vermektedir. Şubemizin kuruluşundan günümüze emeği geçen ve hizmet eden arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür eder, teşekkürlerimi sunarım. İlkeli, kararlı ve onurlu sendikacılığın en büyük örneklerinden olan Kahramanmaraş Şube Başkanlığımız otuz sekiz yıl içerisinde hep büyümüş, gelişmiş, göstermiş olduğu, sergilemiş olduğu hizmet anlayışıyla hangi üyemizin kapısını çalmış ise kabul görmüştür.
Hizmet Sendikası üyesi olarak görev yaptı. Aynı zamanda da Kahramanmaraş Şubesi'nde, şube yönetiminde ve önce de delege olarak ve yönetici olarak devam ediyoruz.
Allah razı olsun.
Memnun olduğumuz için Gaziantep'te şubeyi belki bilginiz var, o zaman da biz istemiştik, biz getirdik ama biz Maraş şubesinde kaldık. Arkadaşlarımızla, işçi arkadaşlarımızla, yönetim kurulu arkadaşlarımızla uyum içerisinde çalışıyoruz ve çalışmaktayız.
Bugün on birincisi yapıldı.
Kahramanmaraş,
Sanırım tek liste halinde gidildi, değil mi?
evet, aday yokturdu. Aşağı yukarı geçen sefer hariç hemen hemen aday çıkmadı. Memnun olduklarından dolayı olması lazım ki bütün işçi arkadaşlarıma, yönetim kurulu arkadaşlarıma, belediye çalışanlarına, bütün işçi, şirket işçi arkadaşlarıma hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Öncelikle on birinci Genel Kurulumuz, Hizmet Sendikamıza, şehrimize, çalışanlarımıza ve onun eş ve çocuklarına hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çevremizde yaklaşık on ilçe, belediyeler, üniversite, K Y K yurtları, hastanelerimiz olmak üzere bu kurumlarımızın alt işverenlerinde çalışan birçok taşeron dediğimiz, taşeron kavramını bir sürü içimize sindiremediğimiz arkadaşlarımızın, çalışma arkadaşlarımızın delegasyon oluşturduğu yüz yirmi dokuz kişi bugün on birinci Genel Kurulumuzu gerçekleştirdi. Bunun için kadrolu ve taşeron arkadaşlarımızın tamamına teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum.